Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şelale deneyi yapacağız. Lazım olanlar bir balon, bir bant,
Şimdi biz bu haberleri sizlerle paylaşırken sosyal medyadan e, çokça mesaj alıyorum.
bir de makas.
E, ve o mesajlarda farklı farklı illerde vatandaşların trafiği kilitledikleri, çarşı pazarı doldurdukları yönünde bir takım bilgiler paylaşan vatandaşlarımız, fotoğraflar atan vatandaşlarımız oluyor.
Arkadaşlar şimdi balonumuzun için içimizi böyle suyla dolduruyorsunuz. Sonra böyle, bir böyle bantla etrafını böyle sarıyorsunuz.
Bir kez daha hatırlatalım. E, kırk dokuz kırk sekiz saat efendim, iki gün sadece sokağa çıkma yasağı var.
Sonra
Dolayısıyla bunlar biraz oluyoruz.
böyle patlatıyoruz.
Önceden haber veriyoruz. Geçtiğimiz hafta e, son anda haber verilmiş.
Ve çık oradan çık.
İnsanlar sokağa atmış kendini vatandaşlar ve şunu demiş: bu yetkililerin hatası.
Yavaş.
Sonuçta vatandaş tabii ki alışverişini yapmak isteyecek, biraz isteyecek, gayet tabii demiş.
<laughs> Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu.
Ama şimdi önceden haber verildi.
Donuk atıyorsunuz.
Buna rağmen eğer son dakikaya bıraktıysanız artık bu bizim hatamız, sizin hatanız değil.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
E, dolayısıyla bu hataların da telafi edilemez sonuçları olacağını sürekli hatırlatıyoruz.
Şurası donuk gibi atıyor.
Ege.
Ve bir videonun daha sonuna geldik.
İyi biliyoruz. E, nazar değmesin istiyoruz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok dikkatli olalım çünkü süreç var önümüzde.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Bu her gün açıklanan rakamlarla net bir
Bay bay. <laughs>
Salaksın.
şekilde gözümüze çarpıyor. Bütün dünyanın gözüne çarpıyor. Ya. Dünya Sağlık Örgütü'nden farklı ülkelerin e,
Bırak.